Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Oruç takva yönünden üçe ayrılmıştır. Bir, avamın orucu. Avam, normal insanlar. Evet. Sıradan müminler. Nefsini yemekten, içmekten, cimadan yani cinsi münasebetten bir de oruca niyetle men etmektir. Bu birincisi. Bu avamınkisi. İkincisi havasın orucu. Bunlar biraz daha üstün normalden. Bunlar yukarıdakiler yapıldıktan sonra ilave olarak ibadette ve takvada yükselen mümtaz şahsiyetler bunlar. Kulağına oruç tutturmak. Hiç duydun mu sen bunu ya mübarek adam? Kulağına oruç tutturacaksın. Kötü bir şey dinlemeyeceksin. Şarkılar, türküler, he, gazeller, onlar, bunlar, uu, kötü sözler, küfürler. Bu mekanlara sokulmayacaksın. Bunları dinlemeyeceksin. Tabii. Kulağına oruç tut- tutturacaksın. Evet. Evet. Gözüne oruç tutturacaksın. Ne demek gözüne? Haram mahallelere bakmayacaksın. Yasak olan yerlere bakmayacaksın. Allah'ın bak dediği yere bakacaksın. Gözüne oruç tut- tutturacaksın. Evet. Diline oruç tutturacaksın. Dil, dil. Aman ya Rabbi. Kimin başına ne gelirse dilinden geliyor zaten. Çok konuşmayacaksın. Zaten biz YouTube'a bir şey attık. Aklı arttıran beş tane unsur. İmam Gazali Hazretlerinden, Hüccetü İslam'dan. Neydi o bir tanesi? Aklı artırır. Çok konuşmayacaksın. Az konuşacaksın, aklın artacak. Tabii. Evet. Elin orucu. Harama gitmeyecek. Harama uzanmayacak. Ödemeyeceğin çeke imza atmayacaksın. Ödemeyeceğin senede imza atmayacaksın. Tabii. Bunlar hep oruç hükmünde. Evet. Ayağın orucu. Haram mahallelere git, ha, haram yerlere gitmeyecek. Kötü yerlere gitmeyecek. Yanlış yerlere gitmeyecek o ayak. O ayağı da yani bütün bedene, bütün uzuva oruç tutturuyor bak. Görüyor musun sen şimdi? Avamın, oru, avamın orucuna benziyor mu? Havasın orucu bu. Bütün azalar oruç tutacak arkadaş. Yani bu ikinci makam var ya, mülkiyeti, mülkiyet yani beden bir mülktür arkadaş. Beden bir mülktür. Bu mülkü o kul, ikinci makamdaki kul. Birinci de tahsil ediyor ama eksik. Nakıs noksan onunkisi. İkincisi bütün bedene oruç tutturuyor. Tabii.
Mülk bedelini Allah'a tahsis eden kullar bunlar. Evet. Üçüncü makam var ki takva yönünden üç makam dedik ya, üç ayrılıyor dedik ya. Evet. Havasul havas orucu. Bu mertebe peygamberlerin, sıddıkların, evet, mukarreplerin oruç makamı. Mümtaz şahsiyetler. Salih adam bunlar. Ya bunlar nasıl kullar arkadaşlar? Allah'ın iradesini kendi iradesinden evet üstün görüp, görsel olarak ilim bakımından üstün görerekten <clears throat> evet Allah'ın iradesini hayatına hakim etmiş. Yani oruç tutarken anasından, babasından, dedesinden, ninesinden görerek değil. Ya Rabbi bu mülk senin, ye dediğin zaman yiyeceğim, yeme dediğin zaman da yemeyeceğim. Tabii böyle bir oruç tutacak insan bu niyette, yani şuur, niyet, arzuyu, istek, düşüncesi bu makamda olacak bu insanın. Abi bak şimdi hemen sakaldan örnek vereyim. Çünkü görsellik çok önemli. Halifül müşrikine, hadis-i şerif bu, Buhari. Halifül müşrikine vefru liha ehu şevaribe. Şimdi bana biri sorsa, Budistlerden biri, Buda heykeline tapan adamlardan biri. Evet, senin neden sakalın uzun da bir kabza? Evet, bıyığın kırpık. Kıldır bu arkadaş. Bunun başka bir niyeti yok. Yani et değil, kemik değil. Kıl bu. Kıla bile Allah kıl. Bak ben sakalı anlatmıyorum. Oraya takılma mübarek adam yani. Nereye anlatıyorum ben sana? Allah hüküm koyucudur. Emir vericidir. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Sakala ve bıyığa, kıla hüküm koymuş. Veffuru liha diyor. Sakalı bol bırak. Evet. Ehu şevarbe. Bıyıkları da kısa kes. Allah böyle dediği için böyle yapıyoruz biz. Yani mülkiyet hakkını nereye tahsis etmiş oluyoruz bu kanalda, bu, bu ibadette, yani yüzdeki kılda Allah'a tahsis etmiş oluyorsun. Mesela bir adam başında saçı var. Saçının her yerini aynı kestirecek. Arka taraf bir santim, ön taraf beş santim. Bunun bu, bu İslami bir sa- saç şekli değil. Men teşebbe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse onlardandır. Bu bizden değil. Böyle bir saç tıraşı İslam'da uygun olan bir saç tıraşı değil. Mülkiyet hakkını Allah'a tahsis edeceksin burada kardeşim.
Allah saçına karışıyor. Allah yüzüne karışıyor. Allah bedenine karışıyor oruçta senin. Anlamadın mı hala sen bunu? Dedelerine, ninelerine göre oruç tutma. Mülkiyet hakkını Allah'a tahsis et. Evet. Havasul havasın orucu. Devam ediyoruz. Avamın ve havasın orucunu ilaveten. Bak bu adamlarda özel başka hususi haller var. Nedir o? Evet. Kalbi dünyevi düşüncelerden men ederler bunlar. Dünyevi hiçbir endişe taşımazlar. Şimdi şaşıracaksınız, size söylüyorum. YouTube'daki kardeşlerim, Müslüman kardeşim, oruç tutan kardeşim, sana sesleniyorum. İyi anla burasını. Hatta oruçluyken yiyecek ve içecek düşünmenin, akşama ne yiyeceğiz düşüncesi dahi yok bunlarda. Anladın mı burayı? Anlayamazsın. Anlaşılacak kolay bir yer değil bunlar. Akşama ne yiyeceğiz? Soğan yiyeceksin, ampul. Ne yiyeceksin? Bunu bile düşünmüyor adamlar. Kolay mı öyle Allah'a güzel kul olmak? Salihlerden olmak? Bir anla bakalım bu işi. Abi, Ay'a gidip orada haram işlemeyi düşündünüz mü? Ben biliyorum, düşünmedik diyorsunuz. Evet, işte bu kullara, bu güzel kullara var ya, kalplerine senin ayda haram işlemeyi düşünmediğin gibi haramlar dahi gelmiyor. Düşünce olarak esintisi yok. Bunlar nasıl kul böyle ya? Öyle kullar. Bizim ecdadımız böyle kullarla dolu. Emir Sultan Hazretleri, Somuncu Babalar, Akşemseddinler, Molla Güraniler, he, Ertuğrul Gaziler, Osman Gaziler. Böyle kul oldular da üç kıtaya hükmettirdi Hazreti Allah. Tapusunu verdi onlara. Neredeyse dünya bizim olacaktı be. Dünya, dünya. Adaletli sistem. Hey, sen önce bir kul ol. Ya sen güvenmediğin adama bisikleti teslim etmezsin be. Allah sana niye ülkeleri teslim etsin? Sen önce sağlam adam olacaksın. Bak bunlar nasıl insanlar? Oruçluyken akşama ne yiyeceğiz diye onu düşünmüyorlar. Hiç umurlarında bile değil. Hani eskiden güzel bir laf vardı. Şimdi kalktı. Ne yiyeceğiz akşam? Allah ne verdiyse. Ne verdiyse. Hepsi bu. İki kelam. Ne varsa. Hanım diyor ki ne var? Ne yiyeceğim bugün? Ne varsa onu yiyeceğiz lan dedim. Affedersiniz yani. Ne varsa onu yiyeceğiz be. İki tane yumurta tamam. Fazla takılma buraya kardeş. Fazla takılma buraya. Tabii.
Hatta böyle düşünce günah olarak defterlerine yazılır demişlerdir insanlar. Vay! Yani içeriden geçenler yazılmaz. Ve lakin onlar o kadar incelemişler ki meseleyi. Böyle düşünmüşler yani. Çünkü bak, çünkü böyle bir düşünce kaygı ve endişe gerektirir. Yani kaygılı olan, endişeli olan söyler bunu. Evet, hepimizin başında. Ne ya, gündüzden demiyoruz ki biz. Bir gün evvelden diyoruz yarın akşam ne yapacağız diye. Huu! O yüzden millet saldırıyor. Halbuki Allah sizi inandırsın. Yani bir ay şu anda evlerden çıkmasak, evet, yeter yiyeceğimiz bize be. Yeter. Unumuz da var, şekerimiz var, makarna, salçalı makarna be abi. Ne var yani? Allah ne ver? Ölme yok ki. Kudret ve kuvvet sende. Merak etme. Tabii ki kuvvetli yiyeceğiz. Ve lakin yemek endişesi taşımayacağız burada. Ne yiyeceğiz? Allah ne verdiyse kardeşim. Tabii. Allah'ın lütfu ve ikramı neyse. Böyle bir endişe Allah'ın fazlına güvensizlikten gelir. Allah'ın rızık vaadine az inanmak demektir bu. Tabii. Tevhidi zedeleyen unsurların birincisi ne biliyor musun? Allah'a güvenmemek. Allah'tan başkasına güvenmemek. Yok, yanlış oldu. Allah'tan başkasına güvenmek adamı zedeler. Tabii. Allah'tan başkasına güven olursa bir adamda bu zedeler. E, rızık konusunda. Hiç anlamıyorsun mesela. E, sofran boş. Bir bakıyorsun ki zil çalıyor. Bir bakıyorsun kapı. Aa, komşu oradan ne yapmış? Tereyağlı mantı. Bir tabak. Dört kişiye yeter. Buyur komşu diyor. Buyur komşu diyor. Buyurun diyor. Veya oradan bir şey getiriyor. Ak kapıyı bir çalıyor, bir pide geliyor. Bir ekmek geliyor. Korkma. Allah'ın izniyle. Korkma. Endişe taşıma. İşte bu havasul havasın orucu. Bu mübarek zatlar bu endişeyi bile taşımazlar. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz diye hiç düşünmezler. Allah ikram edendir, lütfedendir yani. Aç da kalmıyor canım yani. Allah muhafaza etsin. Aç kalır mıymış ya? Tabii. İşte bu şuurda, bu itikatta, bu inançta ya oruç muttakiliğin alametidir. Oruç tutanlar muttakidir arkadaşlar. Evet. Öyle bir mesele ki bu. Mülkiyet hakkını, hakkını Allah'a tahsis etmekte hiç şüphe göstermediler onlar. Tamam dediler ya Rab. Ya ondan üç gün evvel oruç tutmadık abi. Üç gün evvel oruçlu değildik. Ama Hazreti Allah Ramazan ayında ne buyurdu burada mesela? Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykümüs siyamü. Size orucu farz kıldım diyor. Yazdım demek o. Farz kıldım.